İstanbul Fatih'te bir hırsız gözüne kestirdiği motosikleti düz kontak yöntemiyle çalmaya kalktı. Onu uzaktan görüp şüphelenen bekçilerden biri cep telefonuyla kaydederek suçüstü yaptı.
Uzaktan gören tamirci sandı, motosiklet hırsızı bekçilere böyle yakalandı.
Gece kartalları olarak suçüstü motor hırsızlığı.
Pişkinliğin böylesi dedirten olay İstanbul Fatih'te yaşandı.
Motosiklet hırsızı gece yarısı park halindeki motosikletin yanına geldi. Yanında malzemeler vardı. Motosikleti çalmak için elindeki o malzemelerle düz kontak yapmak istedi. Ancak az sonra başına geleceklerden habersizdi.
Yağmurlu havada motosiklet başında uğraşan adam bekçileri şüphelendirmişti. Biri cep telefonu kamerasıyla kayda girerek yanına gitti. Birçok suç kaydı olduğu anlaşılan hırsız adliyeye sevk edildi.
Suçüstü motor hırsızlığı.